Öykü Hanım muhabbeti falan
Diyorum şu an dedi. Sonra üstüsü kapandı, hiç konuş.
Demek istediğim şey aslında <laughs> bunun bir adım ötesi olmaz yani.
Allah Allah.
Günaydın. Şimdi bir yandan hazırlanacağım, bir yandan da şöyle ufak bir kendimi özetlemem lazım diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle final haftasındayız. Yani yarından itibaren final haftasına giriyoruz. Ve ben hiç iyi değilim. Dolayısıyla da hiçbir şey yetişmiyor. Ama ne yazık ki her şeyin yetişmek zorunda olduğu bir haftadan geçiyorum. Bu yüzden de çok fazla stres yapmış durumdayım. Zaten çok fazla stres yaptığım için dünden önceki gün çok ciddi bir kalp çarpıntısı sorunu yaşadım. Acile gittim falan. Baya baya kalp çarpıntım varmış yani hakikaten. Hani bana öyle gelmiyormuş. Ama gerekli bütün testler yapıldı. Hani işte kan testinden tutun EKG'sine, röntgenine kadar hepsi yapıldı. Fiziksel olarak bir sorun çıkmadı. Ama işte dediğim gibi muhtemelen çok fazla stres yaptığım için çarpıntım olmuş. Acilde iğne yaptılar. Ondan sonra evime geldim. Dünden beri de gripim. Yani şu sıkışıklık içinde hiç olmaması gereken ne varsa <laughs> ard arda oluyor. Ama moral bozmayacağız. Ne diyeceğiz? Nazar. Bugün şimdi ne yapacağım? Kütüphaneye gideceğim. Ben 6:30 gibi uyandım. Şimdi saat 7:30 oldu. Neyse ben şimdi hızlıca hazırlanayım. Cafede ders çalıştıktan sonra eve gelince bayağı sızmışım ben. Çünkü çok uykusuz ve çok yorgundum. Arkadaşım geldi bana, o gelince uyandı. Beraber ders çalışalım, sabahlayalım demiştik. Arkadaşımı gösteremiyorum çünkü annesi bende olduğunu bilmiyor. Gittikçe daha da zorlaşıyor açıkçası bu ödevleri yapmak. Çünkü zaten çok yorgunuz ve gitgide sırt ağrımız olsun, işte bileklerimiz, ellerimizdeki ağrılar olsun. Gitgide daha da çok arttığı için aslında daha da çok zorlanıyoruz. En azından yarına kadar olan kısımları olabildiğince yetiştirmeye bakıyoruz şu an.
Ben dedi geldi, gördün mü?
Şu an için iyi gidiyoruz bence ya. Zar zor uyanarak kalktık. Şimdi tramvay bekliyoruz. Ben zaten uyanamamışım. O kadar alarm kurdum, hiçbirine uyanamadım. 5'i gördük mü?
Ben 5'te uyudum ama 4 gibi, 4, 4.30 gibi bıraktık.
Tam işte 5'te uyuduk. 12'de uyanırım dedim ama uyanamamışım. Aslında uykusuzluktan değil abi. Çok yorgunluk, uyanamadık. Zaten mesela benim hala sırtım ağrıyor. <laughs> Baya ellerim, bileklerim falan acıyor. Şunu bir teslim edelim. Çok acıktım. Hemen bir şeyler yemeye gideceğim. Anlatmama gerek yok. Görüyorsunuz halimi. Dün akşam böyle hafif bir grip gibiydim. Ama çok kötü değildim yani. Hafif bir grip yani böyle. Ne olur ne olmaz diye bir grip ilacı içtim. Sabah da gayet iyiydim bu arada. Akşama doğru eve geldim. Böyle bir burnum tıkanmaya başladı. Biraz da zaten yorgun olduğum için uyumak istiyordum. Dedim burun bandını takayım, uyuyayım biraz. Yani bir uyandım, ateşim var. Böyle kemiklerim, eklemlerim acıyor. Ya o kadar kötüyüm ki. Ve yarına yetiştirmem gereken bir sürü şey var. Hem proje dersim var, hem final teslimim var yine. Ama en iyisi önce şöyle sıcak bir duş almak diye düşünüyorum. Ama aslında uykumu da alamadım. Sorun yok. Halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz. Şimdi bunları bir geçip genel olarak gece neler yapacağımın planını söyleyeyim. İki tane perspektif götürmem gerekiyor yarınki teslim için. Bir tanesi normal kalemle, bir tanesi de rapidolu. Böyle bir mekan tasarlamam gerekiyor. Hani atıyorum mutfak olur, salon olur, mobilyalarıyla beraber vesaire. Bir de yarınki proje dersi için planımı tekrar çalışıp onu götürmem gerekiyor. <sighs> Halledeceğiz.
Hey, kiddo,
Evim için aldıklarıma bakın. Organize amaçlı böyle katlı sepetler aldım. Ay ben çok seviyorum bu organizer şeylerini falan.
Kızın günahını aldın. Niye gülüyorsun? Ben birine haksızlık yaptığım zaman özür dilerim. Bu evde asıl özür dilenmesi gereken benim ama.
Bu kesilmiyor.
Sen alayım mı?
Evet, hangisi akar?
Şimdi benim banyomda şöyle küçük bir tane var. Ben şimdi bu büyük olanı oraya koyacağım. Bu eşyaları yerleştireceğim. Şimdi bunu böyle yerleştirdim. Yani bayağı bir raf da boş kaldı ama daha iyi oldu benim için. Gerçekten hem daha ferah oldu hem de daha rahat oldu. Şimdi şu diğer dikdörtgen olan rafları da mutfağa koyacağım. Çünkü şöyle bir şey var. Benim buzdolabım mini buzdolabı. Ve hani aldığım patates, soğan, işte atıyorum haşlanmış olan konserve ürünler, onların hepsini buzdolabına koymak zorunda kaldığım için. Çünkü açıkta koyabileceğim, böyle düzenli olarak tutabileceğim bir yerim yok. Buzdolabım çok sıkış tıkış kalıyor. Şimdi onların hepsini bu rafa koyacağım. Yine ateşim çıktı ve yine burnum tıkandı. Yarın için olan final ödevini yaptım ama diğer ödev teslimlerini henüz bitirmedim. Şimdi o ödev teslimlerine devam edeceğiz. Son final teslimini de verdim. Ama şimdi öğleden sonra bir finalim daha var. Teslim değil, sınav olacak. Şimdi bir kafeye geçip hem bir kahve içeceğim hem de öğleden sonraki finalime hazırlanacağım. Şimdi eve geldim. Yani sabah evden o kadar koşarak çıkmıştım ki günümü çok çekemedim. Ama nihayet teslimleri ve finali bitirdim. Gerçi haftaya da jüri haftam. Onu ayrı olarak çekmek istiyorum ki umarım çekebilirim. Artık benim için uyku vakti. Hoşça kalın.